Şurada biraz böyle çerçevesi çok geniş bir soruyu belki özetleyerek lütfedersiniz. Necdet Hocam bir ilkokulda öğretmen olsaydı ne gibi yenilikler yapardı acaba diye soruyorlar.
Evet, bu klasik, önde bir kara tahta var. Sıralar var. Çocuklar da sıralarda oturmuş öğretmeni bekliyor. Gelince ayağa kalkıyor. İşte bilemezse hoca baskısı var. O da dövüyor onları. İmtihan, imtihan, imtihan. Çocukların başı ağrıyor. Kopya çekmekten de başka çareleri yok. Sonunda da kalplerinde, kafalarında, gönüllerinde böyle bir şey yok. Böyle bir eğitimin tamamen terk edilmesini tavsiye ederdim. Çocuklara öğrenme metotlarını öğreterek kendilerinin öğrenmesini, hocayı da okulu da bir anahtar olarak kullanmalarını, bir miftah, kapının açılmasında hoca bir anahtardır sadece. Çocuk oradan kendisi girecek. Tabii ilim elde etmenin 33 tane maddesi var. Belki daha fazladır fakirin tespit edebildiği. Onları çocuklara metotlar olarak öğretirdim. Tabii ilkokul seviyesinden önce başlamak lazım. Kreş olarak. Bu Avrupa dünyasında görüyorum. Ben Suriye'de de kaldım. Suriye'de 3, 4, 5 yaşına geldi mi bir çocuk kendi dilinden başka iki dili daha ana dili gibi konuşuyor. İngilizceyi, bazıları Fransızcayı, bazıları da Rusçayı. Üçünü bilen de var. Arapça öğretilebilir. Yani daha çocuk ilkokul yaşından önce kreşlerde bu dil problemini çok daha genç ve erken yaşta çok kısa bir sürede de çözebilir. Ve ilkokul seviyesinde anlatacaklarımız ayrıca planlanabilir ama anlatma uslubu çok önemli. Böyle ellerinde anlatacağımız her şeyin bir tek şeyde, yani laptop gibi bir şeyde onun öğreneceği bütün dersleri görselleriyle, filmleriyle, eğlencesiyle bir heyetin hazırlayıp çocuk elindeki bu laptopla o da sınıfa geldiği zaman oradan açıp da okuyabilir, evine götürebilir. Böyle eğlence içerisinde kademe kademe bir tek hoca bile onlara yetebilir aslında. Her ders için ayrı hocanın gelmesine de gerek yok. Her ders seviyesine göre yüklenmiş ama çocuk ilme meraklı. Üstadın bir sözü vardır 27. sözde. İlim mergup meta olmazsa çocukların ilme karşı istidat ve kabiliyetleri gelişmez. Yani daha başka bir tabirle mergup meta ne ise insanlar ona göre fıtratları, kabiliyetleri inkişaf eder. Bugün insanların mergup metaı dünyadır, makamdır, maaştır, siyasettir, futboldur. Böyle bir şartta ilim sahibi olamaz insanlar.
27. sözdeki içtihat bahsinde içtihat kapısı açık ama oraya girmeye maniler var. Altı engeli sayarken üstad ilmin mergup meta olmadığını anlatarak böylece içtihat yapabilecek müçtehitlerin yetişmesinin şartları yok bugün. Ona dikkat çekiyor. Bu diğer bütün ilim sahaları için de geçerlidir. Tabii ki okullar böyle sadece ön açıcı, yönlendirici, merak ettirici ve bunun altyapısında olan şeyleri öğretmesi lazım. Dünyaya gezip dolaşmalarını devlet teşvikli, dünyada da gezip dolaşmalarını millet dünya ilimde nereye gitmiş? Finlandiya'nın bu mevzudaki tecrübeleri özellikle öne çıkıyor. Batı'ya da bir defa daha bakılabilirdi. Ama Risale-i Nur'ları da ilkokul seviyesinden itibaren belli bir şeyle, programla onlara da böyle zerk edebilecek. Tabii çok daha önemlisi öğretmenlerin de ilimde, fikirde, araştırmada, yaşantıda, ahlakta tamamen örnek alınabilecek kimseler olmasını arzulardım. Özetle chatte sorulan soru üstünde kısaca bu şekilde durmak istedim.